Kariyer hakkımız engel. Hakkımız engellenemez. Herkes için kariyer. Herkes için kariyer. Kalksın artık bariyer. Herkes için kariyer.
Öğretmenlik Meslek Kanunu meclise sevk edilmek üzere son rötuşlarının yapıldığı bir demde meslek kanunu kapsayıcı olmalı, haklarımız yarım kalmamalı diyerek bir araya geldik. Kıymetli basın mensupları, meslek kanunu istiyoruz ki bu kez beklentiyi karşılasın. Bir kez daha yarım kalmasın. Öncelikle kanun eğitimcileri bir bütün olarak görsün ve ayrıştırmasın. Öğretmeni, idari görevliyi, öğretmen kökenli idari görevliyi, dolayısıyla özel sektördeki öğretmeni bir bütün olarak görsün, ayrıştırmasın. Kanun tasarısına baktık. Kanun tasarısında şube müdürü, uzman, araştırmacı, müfettiş, milli eğitim müdürü yardımcısı, uzman öğretmenlik ve baş öğretmenlik kapsamının dışında değerlendiriliyor aslında. Bunların hepsi öğretmendir. Kamu personel sistemi içerisinde kamu politikasının belirlenmesi, yürütülmesi, düzenlenmesi konusu şefinden şube müdürüne, daire başkanına, genel müdürüne doğru yürüyen bir hiyerarşik yönetim mekanizmasıyla kurgulanmıştır. Dolayısıyla yönetim hizmetleri kadro grubunun söz sahibi olacağı şekilde tasarlanmıştır. Nitekim kariyer uzmanlığında şube müdürü ve daha üst kadrolarda öğretmen kökenli bulunan bir yönetici göreve yükselme vesilesiyle oralara gelmekte, bazen de görevine geri dönebilmektedir. Bir geçişkenlik söz konusudur. Onun için yönetim hizmetleri kadro grubuna görev, yetki ve sorumluluklarının genişliğiyle uyumlu olmayacak şekilde sınırlı özlük haklarının verildiği görülüyor. Hiyerarşik olarak kendilerine bağlı yönetim, karar alma, uygulamaya koyma, hesap verme sorumluluğu bulunmayan diğer kamu görevlerinden çok da farklılaştırılmamış bir seviyede özlük hakkının verildiği herkesin malumudur.
Susma, haykır, adalet haktır.
Öğretmenlik Meslek Kanunu'nda da kanunun kapsamı yönüyle düğme daha baştan doğru iliklenmiyor.
Uzman ve başöğretmenlik ünvanları eğitim öğretimin içerisinde bir fiil bulunan ve çoğunluk öğretmenlik ünvanını kazanmış hak olarak uhdesinde bulunduran şube müdürü ve benzeri görevlerdeki yöneticiler için kapsam dışı bırakılan bir tasarım söz konusu. Bunları asla kabul edemeyiz. Bu arkadaşlarımız özünde öğretmendir. Meslek kanunu bunları kapsamalı ve bunların özlüğüne de dokunmalıdır. Özel sektördeki öğretmenler bu kapsamın dışında tutulamaz. Meslek meslektir. Avukatlık mesleği özel sektörde, kamuda, nerede olursa olsun avukatlık mesleği olarak bilinir. Kanunları bu çerçevede düzenlenir. Onun için o zaman yapılan yanlış bugün tekrar edilmemeli. Burası bir fırsat olarak görülmeli ve bu kez eksiklikler ortadan kaldırılmalı ve arkadaşlarımızın hakkı teslim edilmelidir diyoruz. Daha sonra eski Milli Eğitim Bakanımız Mahmut Özer seçimin ağzında bu 5-10 yıl olacak şekilde yeniden düzenlenecek demişti. Şimdi bunun tam da düzenleme zamanı. Kendisi Milli Eğitim Komisyonu Başkanı, bakanlık orada, hükümet burada. Dolayısıyla konu bir daha eksik bırakılmamalı ve 5-10 yıl şeklinde düzenlenmeli, sınav şartı olmamalı. Özel sektörde çalışan öğretmen arkadaşlarımız var. Onlar bizim meslektaşlarımız. Emek sömürüsüne sonuna kadar hayır. Onların ne ücret aldığı belli değil. Taban ücretleri yok. Toplu sözleşme hükümleri ortada dururken toplu sözleşme hükmünü bypass eden tasarruf genelgesi sorunuyla uğraşıyoruz. Servis konusunda toplu sözleşme hükmü servis hizmeti sağlanır derken ortada kapı gibi özel hukuk sözleşmesi varken bir genelge yayınlandı ve servislerin kaldırılacağı ifade ediliyor. Böyle bir şey olamaz. Toplu sözleşme 2 yıllık geçerlidir. Dolayısıyla 2025 süresine kadar geçerli olacak, 31 Aralık'a kadar geçerli olacak toplu sözleşme ortadayken siz nasıl böyle bir karar alıyorsunuz? Özel hukuk sözleşmesini devre dışı bırakıyorsunuz. Servislerle ilgili bugün sonlandırılmıştır. Niye denilemedi? Çünkü servislerle sözleşmeler var. Oradan mali yük gelir ve hukuki süreçler başlar. Aynı şey toplu sözleşme kararı için de söz konusudur. Onun için maliye yanlıştan dönsün. Bir an önce yargıya söz konusu olan bu konu gerginlik konusu olmasın diye çağrımız ve uğraşımız var.
Ücret artışları emekliye yansıtılmadı. Seyyanen zam emekli kamu görevlisine ve emekliye verilmediği için bu anlamda emeklilerin stresi yüksek, derdi çok ve bu konu hükümetin de siyasi partilerin de ana gündemi şeklinde devam ediyor. Bunun bir an önce düzeltilmesi ve insanca bir yaşama ve ücrete kavuşmaları için mücadelemiz sürerken şimdi Öğretmenlik Meslek Kanunu'nda yarım yamalak işler yapılarak yeni sorunlar eklenmesin. Hava sıcak, hararet yüksek, hararet daha da yükseltilmesin. Buradan bunu özellikle istirham ediyor ve meclisten bunu bekliyoruz. Değerli arkadaşlarım, bugün burada toplanmamızın nedeni bir önleyici tedbir olarak meclis aşamasına kadar yapılan tartışmalara karınca kararınca katkı sunmaya ve doğru bildiklerimizi söylemeye çalıştık. Bazılarının dikkate alındığını, bazılarının dikkate alınmadığını görüyoruz. Diyoruz ki bu istasyon kaçmasın, iş yarım yamalak kalmasın. Meclise gelen meslek kanunu işte adam gibi meslek kanunu, meslek kanunu böyle olur dedirtsin. Öyle şube müdürünü, ilçe müdürünü, il müdür yardımcısını, müfettişi, müfettiş yardımcısını, öğretmen kökenli olan yöneticiyi devre dışı bırakıp özel sektördeki öğretmenler alanına girmeyip taban aylık uygulaması onlara getirmeyip onları güvencesiz bir şekilde özel sektörün dişlerinin içerisine atıp ondan sonra meslek kanunu yaptık demek doğru olmaz. Meslek kanunu doğru düzgün yapılsın diye bugün buradayız. Onun için bir kez daha önleyici tedbir olarak sözlerimizi yükseltmek, beklentimizi ifade etmek için bir araya geldik.